Açıp kapatınca daha çok yakıyor.
Kendine göre mesela 20 derecede 30 derecede yakanlar var.
Havalar soğudu, kombiler açıldı. Açılan kombilerde alacağınız önlemlerle doğalgaz faturanızın ikiye katlanmasını önleyebilirsiniz.
Tüketicilerin daha bilinçli kullanabilmeleri için belli bir ısıda devamlı kullanmalarında biz önerilerimiz var.
Bu yıl kış mevsiminin geç gelmesiyle vatandaş kombilerini açmayı erteledi. Fakat gelen soğuk havalarla bu erteleme son buldu. Açılan kombilerle birlikte yüksek gelen faturalardan alacağınız birkaç önlemle kurtulabilirsiniz.
40 derecede yoğuşmalı bir kombide devamlı kullanırlarsa elektrik faturası ortamı soğutmayacağı için aynı yakıtı yakabilirler.
Kabarık faturalar için alacağınız önlemlerden ilki termostatik vanalar. Bu vanalara ayarlama yaparak çocuk odalarını farklı sıcaklıkta, yatak odalarını farklı sıcaklıkta tutabilirsiniz.
Açmıyorum. <laughs> Yani açmadan ısınmaya çalışıyorum. Yani 3 güne 900 lira gelmiş.
Her odada hatta ayrı ayrı kullanılırsa veya termostatik vanalar kullanılırsa termostatik vanalar belli bir devreye de oda sıcaklığını tutuyor. Oda sıcaklığı bittikten sonra tekrar devreye giriyor.
Doğalgaz tasarrufunda yapılan en sık yanlışlardan biri eviniz ısınınca kombiyi kapatmak ve soğumaya başlayınca tekrar açmak. Yapılan uygulamayla faturanızın daha fazla gelmesine neden olabilirsiniz. Bunun yerine yeterince sıcak olduğunda düşük derecelere inmek, düşük olduğunda yükseltmek en doğru uygulamadır.
Kombiyi devamlı açıp kapatırsan zaten daha fazla yakar. Kombiyi belli bir ayarda mesela diyelim ki 30 veya 40'ta bırakacaksın, devamlı yanacak. Öyle açıp kapatmakla kombide ısı şey yapmaz yani, daha fazla.
Belli bir dereceye getiriyorsunuz. Yoğuşmalı kombilerde 30 dereceye getirdiğinizde devamlı yakıyorsunuz ama o içerisindeki termostat sayesinde durup kalkıp yapıyor. 30 dereceye geldiği zaman duruyor. Ortam sıcaklığı soğuduğu zaman tekrar devreye giriyor.
Evdeki perdelerinizin radyatör üzerinde sonlandırılması gerek. Zemine kadar inip radyatörün önünü kapatmamasına dikkat etmelisiniz.
Perdelerinizi yukarıda tutun, ısı daha çok gelsin.
Kısa perde kullanıyorum.
Radyatör ile koltuk arasında 20-25 santim açıklığın olması lazım ki sağlıklı bir ısınma gerçekleşebilsin.
Koltuğun arkasındaki ısıyı daha erken alabilmeniz için koltuğu ısıtmadan ortam sıcaklığına o sıcaklığı vermesi için önerisi ve 20 santimlik bir aradaki bir boşluğu öneriyoruz kesinlikle.